Survivor'da bu haftanın ikinci erkek elenme adayı kim oldu? Konseyde yaşanan o büyük kavga. Kırmızı takım dokunulmazlığı tekrardan kaybetti ve konseyde ortalık karıştı. Bakın Survivor'da bu haftanın ikinci erkek elenme adayı hangisi oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen bu sene mavi takım mı yoksa kırmızı takım mı destekliyorsun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın ilk elenme adayını kırmızılar kaybetmişti. Ve Adilhan ilk elenme adayı oldu. İkinci dokunulmazlığı da tekrardan kırmızılar kaybetti. Konseyde İsmail ve Almeda kavgasının üzerinde Acun Ilıcalı uzun bir süre durdu. Ve ikisine de artık daha dikkatli olması gerektiğini, çok fazla gerginlik olduğunu belirterek biraz daha Almeda'ya daha fazla gözdağı verdi. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın kırmızı takımdan çıkan ikinci erkek elenme adayı oy çokluğuyla Batuhan oldu. Arkadaşım sence Batuhan elenme adayı olmayı hak etti mi? Yoksa Efecan ya da İsmail mi olmalıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.